Berat Süphandağ'a bak e, geçelim hemen. Berat Bey, iyi günler diliyorum.
İyi günler.
Şimdi bu işsizlik rakamlarını aldık. E, artık farklı hesaplanıyor zaten bilindiği gibi. Şimdi e, Mayıs'ın onundayız. Haziran sonuna kadar bu K Ç Ö, yani kısa çalışma ödeneğiyle iş, iş akdini fesh yasağı bitecek. Dolayısıyla biz önümüzdeki süreci nasıl değerlendirmeliyiz sizce?
Evet, tabii e, aslında plan kısa çalışma ödeneğini e, Nisan sonu itibariyle bitirmek olsa da özellikle turizm sezonu ile ilgili gelişmeler e, ve kapanma ile ilgili durum bu kısa çalışma ödeneğini ve fesih yasağının uzatılmasını aslında zorunlu kıldı. E, bu anlamda tabii ki burada kısa çalışma ödeneğini ve fesih yasağının bitmesiyle birlikte iş gücü rakamlarının, işsizlik rakamlarının nasıl olacağını belirleyen şey e, bizim pandemiyle savaşımızdaki durum olacaktır. E, burada özellikle turizm sezonunu kurtarabilmemiz, e, işte son yaşanan gelişmelerle birlikte Rusya'nın Haziran başına kadar beklemesi karar, kararı bizim için son derece önemli olacaktır. E, eğer ki normalleşmeye geçebilirsek Haziran sonu itibariyle e, pandeminin etkisini nispeten daha e, az hissediyor olacağız.
Peki şimdi aslında bakıyoruz bu e, atıl orana, atıl iş gücü oranına, geniş tanımlı işsizliğe yüzde yirmi beş nokta sekiz, bir önceki yüzde yirmi sekizdi. Bu gerilemenin nedeni ne olabilir bu dönemde?
E, tabii biz şu an Mart ayındaki işsizlik rakamlarını inceliyoruz. Bildiğiniz gibi Mart ayı ile birlikte e, kısmi bir açılma yaşamıştık. E, bu açılmanın etkisiyle e, özellikle pasif iş gücündeki e, oran nispeten düşmüştü. İnsanlar tekrar iş gücüne katılmıştı. E, aslında bunun da tabii ki geniş işsizlikteki oranı çok önemli. Özellikle e, iş e, işe başlamaya hazır olmasına karşın ümitsizlik, e, ülkenin durumu sebebiyle ümitsizlik yaşayanların iş aramaktan vazgeçmesi e, atıl iş gücünü çok yukarılara çıkarmıştı. Bu kısmi normalleşmeyle birlikte e, bu pasif iş gücü nispeten iş gücüne katılmıştı. E, burada aslında önemli bir de araştırma Dünya Çalışma Örgütü tarafından yapılmıştı. E, kendilerinin yaptığı çalışmaya göre aylık ortalama beş milyon kişi e, hali hazırda istihdama dahil olsa bile, dahil olarak gözükse bile e, aslında zamana bağlı iş kaybı, eksik istihdam yaşamaktaydı. İşte bunun etkisini e, ağır olarak pandemi döneminde aslında atıl iş gücünde görmekteyiz.
Peki şimdi e, Nisan ayını alacağız sonra da asıl Mayıs ayı yirmi dokuz Nisan'da başlayıp on yedi Mayıs'ta bitecek olan bu tam kapanmanın işsizlik oranları üzerindeki etkisini ne ölçüde bekleriz? Yani e, az önce dediniz ki kısmi açılma gerçekleştiği için gençler arasında işsizliğin düşme nedeni bu olabilir diye yüzde yirmi sekizden, daha doğrusu gençler arasında derken bu atılı iş gücü, atılı iş gücü e, geniş tanımlı işsizlikle ilgili olarak e, yüzde yirmi sekizden yirmi beşe geriledi. Şimdi Mayıs ayında biz tekrar bir tırmanış görür müyüz acaba bu on yedi günlük kapanma boyunca?
E, tabii ki görmemiz kuvvetle muhtemel. Çünkü bizim gibi özellikle e, iş gücünün büyük kısmını, yüzde elli beşten fazlasını hizmet sektöründe oluşturan bir ülkede bu kapanıp açılmaların istihdam üzerindeki etkisi çok yüksek oluyor. Bu hem geniş tanımlı işsizlik anlamında hem de aslında dar işsizlik anlamında e, ikisini de etkileyen önemli bir faktör. Tabii burada e, az önce aslında eklemeyi unuttuğum önemli bir konu daha vardı. E, kısa çalışma ödeneğinin uzatılmasıyla birlikte özellikle turizm sezonunda e, sezonsal olarak işçi, personel bulmakta zorlanan otellerin personellerini başka sektörlere kaydırmaması anlamında kısa çalışma ödeneği çok etkiliydi. Şimdi kısa çalışma ödeneğiyle birlikte aslında personeller aynı sektörde e, tutulmuş olundu. Sek-, özel sektöre herhangi bir yük yüklemeden. Şimdi e, her ne kadar bu kapanma döneminde bu rakamlar sınırlı olarak etkisini gösterse de özellikle bir normalleşme yaşamamız durumunda e, Haziran ayıyla birlikte e, işsizlik rakamlarının düşerek özellikle turizmin etkisiyle bir iyiye gidiş bekleyebiliriz.
Şimdi bu dönemde en fazla genç ve kadın, gençler ve kadınlar etkilendi. Dünya çapında öyle istatistikler ve araştırmalar var. Türkiye'nin genç işsizliği sadece pandemi değil, pandemi öncesi de e, çözülmesi gereken konulardan biriydi. Şimdi daha daha aslında önemli hale geldi gençler arasındaki işsizlik. Çünkü evde oturan hem de çalışmayan çok e, gencimiz var. E, okula gitmeyen, aynı zamanda çalışmayan. Bununla ilgili ne yapılabilir? İstihdam piyasasına yönelik nasıl bir çalışma yapılabilir? Özellikle bu ağır pandemi dönemi sonrası.
Evet, tabii e, hem kadın işsizliğinde hem genç işsizliğinde hizmet sektörünün rolü çok büyük. Özellikle eğitimini e, yüksek öğretim öncesi sonlandırılmış gençlerin büyük bir kısmı hizmet sektöründe çalışmakta. Nitekim kadınlardan da e, iş gücünde olan sekiz buçuk milyon, yaklaşık sekiz buçuk milyon kadının beş milyondan fazlası hizmet sektöründe çalışıyor. E, dolayısıyla bu anlamda pandeminin etkisi çok büyük.
Tabii mevcut durumda kadın işsizliğini ve genç işsizliğini azaltmaya yönelik devletin teşvikleri e, halen yürürlükte. iki bin on bir'de bu yana yürürlükte olan altı bin yüz on bir sayılı e, istihdam teşvik kanunu bu anlamda hem genç hem de e, kadın personeli çalıştırmayı ciddi e, miktarda, ciddi düzeyde teşvik etmekte. Ama tabii ki burada diğer koşulların, pandemi gibi e, koşulların e, nispeten etkisinin zayıflatılması gerekiyor ki teşvikler tam anlamıyla randımanlı bir şekilde görevini yerine getirebilsin.
Berat Bey, teşekkürler.